Hoş geldiniz. Bu videomda cümlenin ögeleriyle ilgili soru çözümü yapacağım. Değerli öğrenciler, cümlenin ögelerini tam olarak kavrayabilmeniz için ögelerle ilgili soruları ezbere bilmeniz gerekir. Hemen başlıyorum. Soru 1. Cümlenin öge dizilişi aşağıdakilerden hangisidir? Bir gün adanın sahiline gıda yüklü bir tekne demirledi. Arkadaşlar dikkat ettiniz mi? Ben cümleyi okurken ögelerini ayırdım. Bir gün dedim, adanın sahiline dedim, gıda yüklü bir tekne dedim ve son olarak demirledi dedim. Demek ki bu cümlede 4 adet bir öge var. Önce yüklemi bulalım arkadaşlar. Sonuçta ne oldu? Sonuçta demirledi. Demirledi çekimli fiil. Demirledi neden çekimli fiil? Çünkü demirlemek fiiline di görülen geçmiş zaman eki gelmiş ve demirlemek fiilini çekimli fiil yapmış. Arkadaşlar kelimenin kökü demir. Demir isminden demirlemek fiili türemiş. Haber ve dilek eklerini 7. sınıfta öğrenseydiniz tam olarak yüklemi rahatlıkla bulabilirdiniz. Şimdi şöyle tekrar altını çizelim. Demirledi yüklem diyelim. Yükleme sorulan kim ve ne sorusu özneyi buldurur. Kim insanlar için zaten biliyorsunuz. Ne sorusu da insan dışındaki canlı veya cansız varlıklar için. Benim size tavsiyem önce cümleyi okuyun ve anlayın. İnsan mı var? İnsan dışında bir varlık mı var? Okudum, burada bir insan yok. Gemi var arkadaşlar veya bir tekne var. Haliyle ne sorusunu soracağım. Demirleyen ne? Demirleme işini yapan ne? Demirleme işini yapan gıda yüklü bir tekne. Bu durumda gıda yüklü bir tekne özne oluyor. Gıda yüklü bir tekne nereye demirledi? Adanın sahiline. Adanın sahiline yer tamlayıcısı yani dolaylı tümleç. Yer tamlayıcısı olan kelime ya da kelime grupları ismin E, D ve den ayrılma hal eklerinden birini alır arkadaşlar. Sahiline kelimesine bakınız. Sahil ismi E yönelme halekini almış. Gıda yüklü bir tekne adanın sahiline ne zaman demirledi? Bir gün. Zarf tamlayıcısı ne zaman sorusu zarf tümlecini ya da zarf tamlayıcısını buldurur. Sıralama zarf tümleci veya zarf tamlayıcısı, yer tamlayıcısı, özne ve yüklem şeklinde devam etmiş arkadaşlar veya sonlanmış. Cevap Adana. Bu arada bir şeye daha dikkat ettiniz mi? Ben bulduğum ögeleri okuyarak yükleme soruları soruyorum. Yani işimi garantiye alıyorum. Nasıl mı yapıyordum? Demirledi yüklem, demirleyen ne? Gıda yüklü bir tekne özne demiştim. Gıda yüklü bir tekne nereye demirledi demiştim. Adanın sahiline. Bu şekilde bulduğum ögeleri okuyorum arkadaşlar. Okuduktan sonra neyi soruyorum? Yükleme uygun soruları soruyorum. Değerli öğrenciler hemen 2 numaralı soruya bakınız.
2. Metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde yer tamlayıcısı dolaylı tümleç yoktur? Yer tamlayıcısının soruları kime, kimde, kimden, nereye, nerede, nereden, neye, neyde, neyden. 1. Hasan'ın doktor olup köye döndüğünü duyan köylüler evin önüne akın etti. Akın etti yardımcı fiille kurulan bileşik fiil söz grubu parçalayamazsınız. Akın eden kim? Hasan'ın doktor olup köye döndüğünü duyan köylüler. Özne oluyor arkadaşlar. Hasan'ın doktor olup köye döndüğünü duyan köylüler nereye akın etti? Evin önüne. Evin önüne belirtili isim tamlaması yer tamlayıcısı görevinde kullanılmış, bir numaralı cümlede yer tamlayıcısı var. Bu arada yer tamlayıcısı ismin E, D veya den haleklerinden birini alırdı. Yukarıda bakınız ön ismine E yönelme haleki gelmiş. 2'ye bakalım. Bahçe bir anda meraklı bir kalabalıkla doldu. Sonuçta doldu. Dolan ne? Bahçe. Bahçe özne oluyor. Bahçe ne ile doldu veya kim ile doldu? Meraklı bir kalabalıkla zarf tamlayıcısı. Bahçe meraklı bir kalabalıkla ne zaman doldu? Bir anda zarf tamlayıcısı. Bakınız 2 numaralı cümlede yer tamlayıcısı yok. Şöyle yuvarlak içine alalım. 3. Dışarıdaki sesleri duyan Hasan yavaşça kapıya yöneldi. Sonuçta yöneldi. Yönelme işini yapan kim? Dışarıdaki sesleri duyan Hasan özne. Dışarıdaki sesleri duyan Hasan nereye yöneldi? Kapıya. Nereye sorusu. Yer tamlayıcısını buldurur zaten. A yönelme haleki 3 numaralı cümlede yer tamlayıcısı var. Dışarıdaki sesleri duyan Hasan kapıya nasıl yöneldi? Yavaşça zarf tamlayıcısı arkadaşlar. 4. Kapı açılınca çocukluk arkadaşı Murat kalabalıktan sıyrılıp Hasan'ın boynuna sarıldı. Sonuçta sarıldı sevgili öğrenciler. Sarılan kim? Çocukluk arkadaşı Murat özne. Çocukluk arkadaşı Murat neye sarıldı? Hasan'ın boynuna arkadaşlar. Neye sorusu? Yer tamlayıcısını buldurur veya nereye sarıldı Hasan'ın boynuna? Bakınız A2 burada yönelme hal eki. Demek ki yer tamlayıcısı olan kelime ya da kelime grupları ismin haleklerinden birini alıyor tabii ki. E, D, den haleklerinden biri olacak arkadaşlar. Bunları unutmayınız. Şimdi çocukluk arkadaşı Murat Hasan'ın boynuna ne zaman sarıldı? Kapı açılınca zarf tamlayıcısı. Bir soru daha var arkadaşlar. Çocukluk arkadaşı Murat Hasan'ın boynuna kapı açılınca nasıl sarıldı? Kalabalıktan sıyrılıp sarıldı zarf tamlayıcısı. 1, 3 ve 4 numaralı cümlelerde yer tamlayıcısı var. 2 numaralı cümlede yer tamlayıcısı yok. Cevap Bursa. 3. Aşağıdaki cümlelerin hangisi ögelerine yanlış ayrılmıştır? A. Kastamonu sivil mimari örneklerinin bulunduğu ender illerden biridir. Zaten okurken ögelere ayırdım. Tekrar okuyorum. Kastamonu sivil mimari örneklerinin bulunduğu ender illerden biridir. Demek ki burada 3. Hangi cümlenin ögesi yanlış ayrılmıştır?
A. Kastamonu sivil mimari örneklerinin bulunduğu ender illerden biridir. Arkadaşlar okurken ögeleri ayırıyorum. Dikkat ediniz. Kastamonu sivil mimari örneklerinin bulunduğu ender illerden biridir. Sivil mimari örneklerinin bulunduğu ender illerden biridir yüklem. Sivil mimari örneklerinin bulunduğu ender illerden biri olan ne? Kastamonu özne. A seçeneğinde ögeler doğru bir şekilde eğik çizgiyle ayrılmış. B. Çatalhöyük'teki arkeolojik kazı çalışmaları geçtiğimiz günlerde sona erdi. Sona erdi bir deyimdir arkadaşlar. Sona erdi yüklem. Sona eren ne? Çatalhöyük'teki arkeolojik kazı çalışmaları özne. Çatalhöyük'teki arkeolojik kazı çalışmaları ne zaman sona erdi? Geçtiğimiz günlerde. Zarf tamlayıcısı. Sevgili öğrenciler, B'de de yine ögeler doğru bir şekilde eğik çizgiyle ayrılmış. Şimdi yer tamlayıcısı ismin E, D, Den haleklerinden birini alıyordu. Ama her halekini alan yer tamlayıcısı olmayabilir. Mesela şuradaki D bulunma haleki ama söz grubunda zaman anlamı var. Zaman anlamı taşıdığı için söz grubu yer tamlayıcısı olmuyor. Zarf tamlayıcısı oluyor. Buna da dikkat ediniz. A ve B'de ögeler doğru bir şekilde ayrılmış. C. Konya'nın pazarlarında her zaman taze sebze ve meyve bulabilirsiniz. Sonuçta bulabilirsiniz. Bulacak olan kim? Siz, siz gizli özne. Siz ne bulabilirsiniz? Siz ne bulabilirsiniz? Taze sebze ve meyve belirtisi nesne arkadaşlar. Evet, belirtisi nesne doğru bir şekilde gösterilmiş. Siz taze sebze ve meyve nerede bulabilirsiniz? Konya'nın pazarlarında yer tamlayıcısı. Siz taze sebze ve meyve Konya'nın pazarlarında ne zaman bulabilirsiniz? Her zaman zarf tamlayıcısı. Demek ki cevap Denizli arkadaşlar. 12.000 yıllık tarihe tanıklık eden Anadolu'da pek çok uygarlık kurulmuştur. Kurulmuştur yüklem. Kurulan ne arkadaşlar? Kurulan pek çok uygarlık, pek çok ayrı yazılır, unutmayınız. Özne oluyor. Pek çok uygarlık nerede kurulmuştur? 12.000 yıllık tarihe tanıklık eden Anadolu'da. Bakın yer tamlayıcısını bölmüş arkadaşlar. Yani D seçeneğinde ögeler yanlış gösterilmiştir. Cevap Denizli. 4. Hangisi sadece özne ve yüklemden oluşmuştur? Aşağıdaki cümlelerden hangisi sadece özne ve yüklemden oluşmuştur? Başını iki yana sallayarak biraz bekledi. Sonuçta bekledi arkadaşlar. Bekledi yüklem. Bekleyen kim? O. O gizli özne arkadaşlar. O nasıl bekledi? Başını iki yana sallayarak. Zarf tamlayıcısı arkadaşlar. Zarf fiili eki varsa oradaki kelime ya da kelime grubu zarf tamlayıcısı ya da zarf cümleci. 4 hangisi sadece özne? 4 aşağıdaki cümlelerden hangisi sadece özne ve yüklemden oluşmuştur? A. Başını iki yana sallayarak biraz bekledi. Bekledi yüklem. Bekleyen kim? O. O gizli özne.
O nasıl bekledi? Başını iki yana sallayarak arkadaşlar. Nasıl sorusu zarf tamlayıcısını buldurur. Bir kelime ya da kelime grubunda zarf fiil eki varsa oradaki kelime ya da kelime grubu zarf tamlayıcısı görevindedir. Arak zarf fiil eki. Başını iki yana sallayarak o başını iki yana sallayarak ne kadar bekledi? Biraz biraz yine zarf tamlayıcısı. A seçeneğindeki cümle özne ve yüklemden oluşmamış. Bursa güneşin gözüme girmeyeceği bir köşeye kaçtım. Kaçtım yüklem. Kaçan kim? Ben. Ben gizli özne arkadaşlar. Ben nereye kaçtım sevgili öğrenciler? Güneşin gözüme girmeyeceği bir köşeye yer tamlayıcısı. Sevgili öğrenciler, B seçeneğindeki cümle özne, yer tamlayıcısı ve yüklem şeklinde sıralanmış. C. İki çocuk köyün dışındaki zeytinlikler arasına daldı. Daldı yüklem arkadaşlar. Dalma işini yapan kim? İki çocuk. İki çocuk özne oluyor. İki çocuk nereye daldı? Köyün dışındaki zeytinlikler arasına yer tamlayıcısı. Cevap bu durumda Denizli. Otelin kırmızı kadifeli küçücük salonu dop doluydu. Dop doluydu yüklem arkadaşlar. Değerli öğrenciler, dop dolu isim oluyor. Şöyle düşünün. Ek fiilin du görülen geçmiş zamanı dop dolu ismine gelmiş ve dop dolu ismini yüklem yapmış. Dop dolu olan ne? Otelin kırmızı kadifeli küçücük salonu. Bakın D seçeneğindeki cümle sadece özne ve yüklemden oluşmuş. Cevap Denizli. 5 cümlesinde vurgulanan ifadenin cümledeki görevi aşağıdakilerden hangisi? Yani vurgulanan ifade hangi ögedir diyor. Türkçe eylem fiil cümlelerinde cümle vurgusu yükleme yaklaştırılır arkadaşlar. Yüklemin sol tarafındaki kelime ya da kelime grubu hangi öge ise cümle vurgusu o öge üzerindedir. Bir gün ormanın yakınındaki köye kamyonlarla kum ve çimento getirdiler. Getirdiler yüklem arkadaşlar. Getiren kim? Onlar. Getiren kim? Onlar sevgili öğrenciler. Onlar ne getirdiler? Kum ve çimento. Arkadaşlar kum ve çimento bu durumda belirtisiz nesne oluyor. Şuraya belirtisiz nesne diyebiliriz. Şimdi cümle vurgusu hangi kelime ya da kelime grubu üzerinde? Kum ve çimento kelime grubu üzerinde. Bu kelime grubu hangi öge? Belirtisiz nesne arkadaşlar. Bu durumda cümle vurgusu belirtisiz nesne üzerinde. Cevap Denizli. Değerli öğrenciler, onlar kum ve çimento nereye getirdiler? Ormanın yakınındaki köye arkadaşlar. Ormanın yakınındaki köye yer tamlayıcısı. Ormanın yakınındaki köye onlar ne ile kum ve çimento getirdiler? Kamyonlarla arkadaşlar, zarf tamlayıcısı. Onlar ormanın yakınındaki köye kamyonlarla kum ve çimento ne zaman getirdiler? Bir gün arkadaşlar. Bir gün yine zarf tamlayıcısı. 6 aşağıdaki cümlelerin hangisinin ögeleri özne, belirti nesne, zarf, tümleyici yüklem şeklinde sıralanmıştır? A. Türkiye'nin her bölgesi konuklarına ayrı bir lezzet sunuyor. Sunuyor yüklem. Sunan ne? Türkiye'nin her bölgesi özne. Türkiye'nin her bölgesi ne sunuyor? Ayrı bir lezzet. Belirtisiz nesne. Türkiye'nin her bölgesi Ayrı bir lezzet kime sunuyor arkadaşlar? Tabii ki konuklarına sunuyor. Konuklarına yer tamlayıcısı. Yukarıda belirti nesne var arkadaşlar. A seçeneğinde belirtisiz nesne ve yer tamlayıcısı var. Yine A seçeneğinde zarf tümleci yok. A cevap olmaz. B. Karacaörenliler sabahın erken saatlerinde gündelik işlerine başlamışlar. Başlamışlar yüklem. Başlama işini yapan kim? Karacaörenliler özne. Karacaörenliler neye başlamışlar? Gündelik işlerine yer tamlayıcısı. Karacaörenliler ne zaman gündelik işlerine başlamışlar? Sabahın erken saatlerinde zarf tamlayıcısı. B de cevap olmaz arkadaşlar. Siz zaten neden B'nin cevap olmadığını biliyorsunuz. Belirtili nesne yok arkadaşlar. C. Ressam kale içinin dar sokaklarını bir zaman makinesi gibi hayal etmiş. Sonuçta hayal etmiş. Hayal eden kim? Ressam. Ressam özne arkadaşlar. Hayal etmiş yüklem. Hayal eden kim? Ressam. Ressam özne. Özneden sonra zaten virgül gelmiş. Ressam neyi hayal etmiş arkadaşlar? Kale içinin dar sokaklarını. Kimin neyi soruları belirtili nesneyi buldurur. Kimin neyi? Bu arada arkadaşlar nereyi sorusu da nereyi, nereyi? Şuraya yazıyorum. Nereyi sorusu da belirtili nesneyi buldurur arkadaşlar. Nereyi yer tamlayıcısını buldurmuyor. Nereyi belirtili nesneyi bulduruyor. Nereye yer tamlayıcısını bulduruyor. Bakın nereye, yanlış anlamayın soruyu. Yer tamlayıcısı ismin E, D ve Den haleklerinden birini alır. Belirtili nesne varsa oradaki kelime ya da kelime grubu I, I, U, Ü, I, I, U, Ü belirtme haleklerinden birini alır. Zaten bakın sorularda var arkadaşlar. Şuradaki I, şuradaki I ve şuradaki I belirtme haleki. Sokaklarını kelimesinde yer alan şu en sondaki I yine belirtme haleki. Tekrar ögeleri ayıralım arkadaşlar. Sayfayı temizleyelim. Kalemin rengini değiştirelim. Hayal etmiş yüklem. Hayal eden kim? Ressam. Ressam özne. Ressam nereyi hayal etmiş? Kale içinin dar sokaklarını belirtili nesne. Ressam kale içinin dar sokaklarını nasıl hayal etmiş? Bir zaman makinesi gibi zarf tamlayıcısı, sıralama özne, belirtili nesne, zarf tümleci ve yüklem şeklinde cevap Ceyhan. D'ye bakalım arkadaşlar. Dicle Nehri'nin kenarında gizemli mağara evlerini seyrediyorum. Sonuçta seyrediyorum. Seyreden kim? Ben. Ben gizli özne. Ben neyi seyrediyorum arkadaşlar? Gizemli mağara evlerini belirtili nesne. Ben gizemli mağara evlerini nerede seyrediyorum? Dicle Nehri'nin kenarında. Yer tamlayıcısı D seçeneğinde zarf tümleci yok arkadaşlar. Cevap Ceyhan. 7. soru cümledeki altı çizili bölüm cümlenin hangi ögesidir? Son yıllarda büyük bir üne kavuşan genç sporcu olimpiyat oyunlarında altın madalya kazandı. Kazandı yüklem. Kazanma işini yapan kim arkadaşlar? İşi yapan kim? Son yıllarda büyük bir üne kavuşan genç sporcu özne. Demek ki altı çizili söz grubu Özne oluyor. Cevap Adana. Son yıllarda büyük bir üne kavuşan genç sporcu ne kazandı? Altın madalya. Belirtisi nesne. Son yıllarda büyük bir üne kavuşan genç sporcu nerede altın madalya kazandı? Olimpiyat oyunlarında, yer tamlayıcısı. Arkadaşlar cevap Adana. Sevgili öğrenciler, son yıllarda ifadesi zarf tümleci değil. Bazı öğrenciler bu son yıllarda ifadesini zarf tümleci olarak görebilir. Hatta mantıklı bir sorusu var. Kazandı yüklem der. Ne zaman kazandı? Son yıllarda kazandı. Arkadaşlar son yıllarda kazanmamış. Son yıllarda büyük bir üne kavuşmuş genç sporcu. Lütfen bunu unutmayın. 8. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili söz grubu özne görevinde kullanılmamıştır? Adana damla damla verilen su susuzluğu daha da artırır. Artırır yüklem. Artıran ne? Damla damla verilen su. Özne. Öznemiz bir söz grubu ve altı doğru çizilmiş. Damla damla verilen su neyi artırır? Susuzluğu. Belirtili nesne. Damla damla verilen su susuzluğu ne kadar artırır? Daha da zarf tamlayıcısı. B. Her anne ve baba çocuğunun başarılarını görmek ister. İster yüklem, isteyen kim? Her anne ve baba. Öznemiz yine bir söz grubu ve altı doğru çizilmiş. Her anne ve baba ne ister? Çocuğunun başarılarını görmek ister. Belirtisi nesne arkadaşlar. C'ye bakalım. Oğuz illerinde Deli Dumrul adında bir yiğit vardı. Vardı yüklem. Var olan ne arkadaşlar? Oğuz illerinde Deli Dumrul adında bir yiğit mi yoksa Deli Dumrul adında bir yiğit mi? Tabii ki var olan Deli Dumrul adında bir yiğit özne. Oğuz illerinde söz grubu hangi öge? Deli Dumrul adında bir yiğit nerede vardı arkadaşlar? Nerede? Oğuz illerinde. Yer tamlayıcısı bakın. C'de öznenin altı doğru çizilmemiş. D içinde tutuşan merak ateşi her yerini sarıyordu. Sarıyordu yüklem. Saran ne? İçinde tutuşan merak ateşi. Bakın öznenin altı doğru çizilmiş. Neyi sarıyordu her yerini? Belirtili nesne, cevap Ceyhan. 9 hangisinde soru özneyi buldurmaya yöneliktir? Öznenin sorusu kim ve ne? Cümlelerin birinde kim veya ne kelimelerinden biri yazılı olacak. A. Bir roman okurken nelere dikkat edersiniz? Yani neye dikkat edersiniz? Bu soru nelere sorusu yer tamlayıcısını buldurur. B. Bu hafta bahçedeki ağaçları kim sulayacak? Bakınız kim kelimesi geçti. Kim? Özneyi buldurur. Cevap Bursa. Bu durumda kim yerine kendi isminizi yazın arkadaşlar. Ali yazalım. Sulayacak yüklem. Sulayacak olan kim? Ali. Ali özne oluyor. Gördüğünüz gibi kim? Soru zamiri arkadaşlar. Özne görevinde kullanılmış. C. Bu çiçeğin tohumunu nerede bulabilirim? Nerede? Yer tamlayıcısını buldurur. D. Yazar son hikayesinde ne anlatıyor arkadaşlar? Ne sorusu belirtisiz nesneyi buldurur. Ama hocam ne sorusu özneyi buldurur diyebilirsiniz. Anlatıyor yüklem yapalım arkadaşlar. Anlatan kim? Yazar. Öznemiz yazar arkadaşlar, unutmayın. Önce özneyi bulun, daha sonra nesneye geçin.
10. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin öznesi söz grubu değildir? A. Umursamaz tavırlı adam insanların dikkatini çekiyordu. İnsanların dikkatini çekiyordu. Yüklem. İnsanların dikkatini çeken kim? Umursamaz tavırlı adam arkadaşlar. Öznemiz bir söz grubu. Buradaki maz sıfat fiil eki, sıfat fiil eki varsa öncesi ve sonrası var. Yani bir sıfat tamlaması var. Öznemiz sıfat tamlaması oluyor bu durumda. Umursamaz tavırlı adam özne. A artımızı atalım. B. Pembe tişörtlü kız bu meşhur filmin ana kahramanıydı. Bu meşhur filmin ana kahramanıydı yüklem. Bu meşhur filmin ana kahramanı olan kim? Pembe tişörtlü kız. Bakın öznemiz yine bir söz grubu. Öznemiz yine sıfat tamlaması ama sıfat fiil eki yok. Kız isim nasıl kız? Pembe tişörtlü kız. Burada niteleme sıfatı var arkadaşlar. C. Anadolu türkülerini anlatmaya sözcükler yetmez. Yetmez yüklem. Yetmeyen ne arkadaşlar? Sözcükler. Sözcükler özne oluyor. Sözcükler neye yetmez? Neye? Anadolu türkülerini anlatmaya yer tamlayıcısı. Bakınız öznemiz sadece bir kelimeden oluşmuş. Kelime grubundan, söz grubundan oluşmamış. Cevap Ceyhan. Denizli amcamların bahçesi gelen misafirleri büyüledi. Büyüledi yüklem. Büyüleyen ne? Amcamların bahçesi. Bakın amcamların bahçesi belirtili isim tamlaması arkadaşlar. Yani söz grubu. Kimi büyüledi? Gelen misafirleri. Belirtili nesne. Cevap Ceyhan. 11 hangisi de özne vurgulanmıştır? Türkçe fiil eylem cümlelerinde vurgulamak istediğimiz kelime ya da kelime grubunu yükleme yaklaştırıyoruz. Yani yüklemin sol tarafına bakacağız. Yüklemin sol tarafındaki kelime ya da kelime grubu hangi öge ise cümle vurgusu o öge üzerinde. Biz öznenin vurgulandığı bir cümle arıyoruz. A. Elindeki poşeti yavaşça masaya bıraktı. Bıraktı yüklem. Bırakan kim? O. O gizli özne. O neyi bıraktı? Elindeki poşeti belirtili nesne. Nasıl bıraktı? Yavaşça. Zarf tamlayıcısı nereye bıraktı? Masaya. Nereye sorusu yer tamlayıcısını buldurur. Vurgulu olan kelime masaya, vurgulu olan öge yer tamlayıcısı. Cevap A değil. B. Anlattığı fıkralarla insanları güldürürdü. Güldürürdü yüklem. Güldüren kim? O. O gizli özne. O kimi güldürürdü? İnsanları. Vurgulu olan kelime insanları, vurgulu olan öge belirtili nesne. Kimi sorusu belirtili nesneyi buldurur. Ne ile güldürürdü? Anlattığı fıkralarla zarf tamlayıcısı. C. Koridorda siyah giyimli insanlar dolaşıyordu. Dolaşıyordu yüklem. Dolaşan kim arkadaşlar? Siyah giyimli insanlar. Cümle vurgusu siyah giyimli insanlar söz grubu üzerinde. Bu durumda cümle vurgusu öznenin üzerinde. Çünkü altı çizili şu yuvarlak için aldığım bölüm arkadaşlar. Özne dolaşıyordu yüklem. Dolaşan kim? Siyah giyimli insanlar. Cevap Ceyhan. Nerede dolaşıyordu? Koridorda. Zarf tamlayıcısı mı, yer tamlayıcısı mı? Tabii ki yer tamlayıcısı. Denizli, reçel yapmak için pazardan ayva alacağım. Alacağım yüklem, alacak olan kim? Ben. Ben gizli özne. Ben ne alacağım arkadaşlar? Ayva, ayva belirtisi nesne, vurgulu öge. Belirtisi nesne, vurgulu kelime ayva. Nereden ayva alacağım? Pazardan yer tamlayıcısı.
Ben pazardan ayva hangi amaçla alacağım? Reçel yapmak için. Hangi amaçla, hangi sebeple, hangi şartla soruları zarf tümlecini buldurur. Cevap Ceyhan. 12. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ara söz belirti nesnenin açıklayıcısı olarak kullanılmıştır? Ara sözleri göstermek için kısa çizgi ya da virgül kullanırız. Demek ki şunlar ara söz oluyor arkadaşlar. Bunlar ara söz olduğuna göre ara sözden önceki ifade belirti nesne olacakmış soruya göre. Şunlar hangi öge ise arkadaşlar ara söz o öge olacak. A'dan başlayalım. Babasına en sevdiği insana uzaylı kitabı aldı. Aldı yüklem sevgili öğrenciler. Alan kim? O. O gizli özne. O ne aldı? Uzaylı kitabı belirtisi nesne. O kime uzaylı kitabı aldı? Babasına arkadaşlar. Kime sorusu yer tamlayıcısını buldurur. Tekrar aynı soruyu sorup ara sözü okuyun. O kime uzaylı kitabı aldı? En sevdiği insana yer tamlayıcısı. Ara söz yer tamlayıcısının açıklayıcısı. Geçelim B. Dedesini o tonton yanaklı güzel insanı özlüyordu. Çok özlüyordu. Özlüyordu yüklem. Özleyen kim? O. O kimi özlüyordu? Dedesini. Belirtili nesne arkadaşlar. Şimdi tekrar soralım kimi sorusunu ve ara sözü okuyalım. O kimi özlüyordu? O tonton yanaklı güzel insanı. Gördüğünüz gibi ara söz belirtili nesnenin açıklayıcısı. Cevap Bursa ne kadar çok zarf tamlayıcısı C. Annesi ailenin en fedakar üyesi, çok kültürlü bir insandı. Çok kültürlü bir insandı yüklem. Çok kültürlü bir insan olan kim? Annesi özne. Demek ki ara söz öznenin açıklayıcısı. Çok kültürlü bir insan olan kim? Ailenin en fedakar üyesi özne. Çok kültürlü bir insan olan kim? Ailenin en fedakar üyesi özne. D. Kız kardeşine uzun saçlı güzel kıza bir doğum günü hediyesi yolladı. Yolladı yüklem. Yollayan kim? O arkadaşlar. O gizli özne. O kime yolladı? Kız kardeşine. Bakın yer tamlayıcısı. Demek ki ara söz yer tamlayıcısı. O kime yolladı? Uzun saçlı güzel kıza. Ara söz yer tamlayıcısının açıklayıcısı arkadaşlar. Ne yolladı? Bir doğum günü hediyesi belirtisi nesne. 13. soru son soru. Cümlenin ögeleri aşağıdakilerin hangisinde doğru sıralanmıştır? Osmanlı Devleti asırlar boyunca çeşitli milletleri sınırlarında barındırmıştır. Barındırmıştır yüklem. Barındıran kim? Osmanlı Devleti. İşi yapan Osmanlı Devleti. Osmanlı Devleti özne oluyor. Osmanlı Devleti kimi barındırmıştır? Çeşitli milletleri arkadaşlar. Belirtili nesne. Şuraya belirtili nesne yazabilirsiniz. Osmanlı Devleti çeşitli milletleri nerede barındırdı? Sınırlarında. Yer tamlayıcısı arkadaşlar. Osmanlı Devleti çeşitli milletleri sınırlarında ne zaman barındırdı? Asırlar boyunca. Zarf tamlayıcısı. Sıralama özne, zarf tamlayıcısı, belirtili nesne, yer tamlayıcısı ve yüklem şeklinde devam etmiş ve sonlanmış arkadaşlar. Cevap Adana. Değerli öğrenciler, videonun sonuna geldim. Ekranın sol üst köşesinde cümlenin ögeleri ile ilgili oynatma listesi videoları var. O videolarda konu anlatımı da var. O videoları izleyerek ögelerle ilgili soru kaçırmayacağınızı bekliyorum. Hepinize başarılar.